Sivasspor için buradayız. Ligde kalması için buradayız. Destek için buradayız. Sivasspor'dan başka bir takımımız yok. Sivas'ımızın sahibi yok. Başka Sivasspor yok. En büyük Sivasspor.
Passolig'de bir uzun bir kuyruk var. Sizce bu haftaki maçta bir kalabalık söz konusu olur mu?
Olacak illaki. Bu vatandaş neyi bekliyor?
Herhalde bu maçta full dolacak stat.
Sivaslı taraftarı, Sivaslı taraftarı tribüne sesliyorlar. Şuradaki sıkıntıya bak. Bu mübarek günde ben gelip burada sıra bekliyorum.
Bir saattir bekliyor, çok yavaş ilerliyor. Bir saat oldu, hiç hala sıra gelecek. Millete eziyet çektiriyorlar.
Tek tek mi alıyorlar içeri?
İki kişi gelsin, tek kişi var. Şuraya söyle de iki kişi olsun.
Yok. Yani
personel olmadığı için biz burada kuyrukta bekliyoruz yani. Bu yönetim buradaki bizim rezilliğimizi görsün de burada en azından dört beş kişi olarak buraya verirse biz de burada kuyruk beklemeyiz yani.
yani Suç bulmasınlar yani. Hepimiz buradayız ama.
Taraftar geliyor aslında ama Passolig'te
geliyor ama
evet.
Vardı, Cuma'ya gitti bak. Arka hep boşaldı. Cuma gitti. Cuma olduğu için gittiler yani.
Evet, ben gördüm az önce kalabalık.
Evet, onu o yüzden yani biraz daha hızlandırmasını
on beş dakikada anca çıkıyor içeri.
Ben doksan dört yaşındayım bakın. Burada sıra bekliyorum. Sıra beklemem mi lazım benim? İçeriği yaptırmam mı lazım?
Kaç kaç alıyorlar içeriye? Kaç kaç?
Ya, ya biraz e, şeyden dolayı yeni e, Passolig çıkartan arkadaşlar var. Ondan dolayı biraz geç oluyor işlemler. Yani yeni çıktığı için. Normalde yani Passolig kart olanlar daha çabuk biletini alabiliyor. Ha, sıkıntı biraz orada. Hani ona bir şey diyemeyiz yani orada çalışan arkadaşlara. Ha, biraz tabii ki sayısının artırılması gerekir çalışan arkadaşların. Bir de şu, hani arkadaşlar diyor ya Sivasspor'a destek için geldik diye. Keşke sezon başından beri bu destek verilseydi de Sivasspor bu durumlara düşmeseydi.
Peki bu maçında...
yani, Hani şöyle yönet tabii ki e, buralara tabii ki e, yönetimin biraz hani acemi oluşundan, e, transfer yapılmayışından, iyi transferler olmayışından bugünlere geldik yani.
Peki Bodrum maçında kazanır mıyız sizce ya da kaç kaç biter maç?
Vallahi üç sıfır, ben üç sıfır diyorum yani. Çünkü Sivasspor böyle maçlar hep kazanmıştır yani. Hani Süper Lig tarihimizde alacağımız maçları aldık yani. İnşallah şeyde kalacağız yani, kümede kalacağız. Samsun'da yeneceğiz, Alanya'yı da yeneceğiz. Benim üçte üç yapacağız. Benim şeyim o yani. İnşallah Sivaslılar da e, bu haftaki maça tribünleri doldururlar. Takımına en iyi şekilde destek verirler. üç sıfır diyorum ben yani.
Başka eklemek isteyen birisi bir şey var mı? Maç kaç kaç biter?
Valla bir sıfır olsun bizim olsun. Üç, önemli olan üç puan.
Daha maça gidemedik ya. Daha buradayız ya. Daha bilet alamadık ya. Nasıl gideceğiz maça?
Maçı doldursunlar. Sivaslılar maçları doldurun bak. Statlarımızı dolduralım. İnşallah kazanacağız. Alanya'da bitireceğiz bu işi. İnşallah Samsun'da yeneceğiz. Alanya'da da bitireceğiz.
Taraftar, Taraftar yönetimi geçerse biz o maçı alacağız.
Kalmaya çalışacağız ligde.
Ama yönetimi geçemiyoruz biz. Bak halimize bak ya. Ben iki gündür gelip gidiyorum ya.
İki gündür
Ne, ne suçum var?
İki gündür bilet sıkıntısı var burada.
Evet yaşıyoruz, kalabalık giremiyoruz işte.
Sistem yavaş. Sistem.
İş yerinden izin aldım geldim.
Da, statta kimse yok. Ya orada da verin. Orada da verin de buradaki insanlar kuyruk beklemesin yani. Geliyor burada iki tane adamın şeyini bekliyoruz biz.
İki dakikalık işi var Passolig'in. İki dakikalık okey edecek bir şey yapacak.
Ankara gücünden iki tane alacağına iyi bir tane futbolcu alaydılar, biz bu vaziyete gelmezdik.
Olsun, hepimize bol şans diyeyim yani.
Sağ ol, sağ ol.
Eğer bu maç alamazsak mezara.
Sağ ol. Sağ ol, Sivas.
<laughs>